Merhaba arkadaşlar. Bugün stresle başa çıkma ve uyum problemleri konusunu anlatacağım. Stres, uyum sağlanması ya da tepki verilmesi gerekli herhangi bir tehlike anında vücudun gösterdiği doğal bir reaksiyondur. Tehlikeyle ilgili gözlenen durum gerçek bir olay olabileceği gibi zihnin tehlikeli olarak algıladığı bir durum da olabilir. Kişiyi korumak adına ortaya çıkan stres tepkisi çok fazla gözlendiğinde yaşam kalitesini ve bireyin işlevselliğini bozabilir. Gündelik yaşam içinde okul, ev, aile, iş ortamında pek çok yaşam olayı stres verici hale gelebilir. Bedensel, duygusal, düşünce ve davranış düzeyinde ortaya çıkan stres yalnızca olumsuz yaşam olayları karşısında değil, iş ya da şehir değişikliği gibi uyum gerektiren herhangi bir durumda da gözlenebilir. Stresle başa çıkma yolları. Stresten etkilenme düzeyini azaltabilmek için stresi neyin başlattığını keşfetmek oldukça önemlidir. Kaynağın anlaşılması baş etme konusunda yöntem geliştirmeyi kolaylaştırır ve izlenecek yolun ilk adımını oluşturur. Stres belirtilerini tanımak ve bireyin stres anındaki farkındalığı bir diğer adımdır. Çok yoğun stres yaşandığı ve baş etmenin zorlaştığı durumlarda bir ruh sağlığı uzmanından yardım almak oldukça kritiktir. Gerekli görüldüğü takdirde medikal tedaviye başlanabilir. Psikoterapide ise stres kaynağını keşfedip baş etme yollarını güçlendirecek müdahalelerde bulunulur. Stresle ilgili günlük kayıtlar tutmak farkındalığı arttıracaktır. Stres anında uygulanabilecek nefes ve gevşeme egzersizleri bedendeki stres düzeyini azaltıp kontrol altına almayı kolaylaştırabilir. Psikoterapi uygulamalarında danışanlara nefes ve gevşeme egzersizleri öğretilerek stres anında bedensel olarak gevşemeyi öğrenmeleri amaçlanır. Aynı zamanda stresi tetikleyen olay, düşünce, duygu, davranış arasında bağ kurularak düşünce sisteminde değişim yaratılır. Stresle baş etmek için fiziksel egzersiz, sağlıklı beslenme, düzenli uyku ve dinlenme, insanlarla iletişim kurma, sosyal bağları sürdürme, geçmiş ya da geleceğe değil o ana odaklanma, anın tadını çıkarmaya çalışma ve gevşemeyi öğrenme uygulanabilecek yöntemlerin başında gelmektedir. Bilişsel davranışçı yaklaşım. Bilişsel yaklaşımın öncelikli amacı danışanın sahip olduğu işlevsel olmayan, çarpıtılmış inançlarının bilinçlerinin ortaya çıkarılması ve bunların daha gerçekçi, işlevsel olanlarla değiştirilmesidir. Bu amaçla kullanılan teknikler ağırlıklı olarak bilişsel tekniklerdir. Diğer bir önemli amaç ise bireyde davranış değişikliği meydana getirmektir.
Bu amaçla ise süreçte davranışçı yöntemlere de yer verilmektedir. Her ne kadar bilişsel teknikler öncelikle bilişleri tanımlamak ve değiştirmek için ve davranışçı teknikler de davranış değişikliği sağlamak için kullanılsa da bazen bilişsel teknikler davranış değişikliği sağlamaya, bazen de davranışsal teknikler bilişlerin tanımlanmasına ve değiştirilmesine hizmet edebilmektedir. Bilişsel terapi. Bilişsel davranışçı terapi yöntemlerinin stresle baş etmede oldukça etkili olduğu yapılan çalışmalarla gösterilmiştir. Uyaranla uyarana verilen tepki arasındaki mental süreçleri inceleyen bu terapi yöntemine göre stres veren olaylara yüklenen bilişsel anlamlar ortaya çıkan olumsuz duygusal yanıtların nedenidir ve bunlar üzerine çalışılması ortaya çıkan bu olumsuz duygusal yanıtların değişmesini sağlayabilir. Günlük yaşam içerisindeki herhangi bir olay karşısında kişinin zihnine aniden ve istemeden gelen düşünceler kişide öfkelenme, üzüntü, suçluluk gibi hoş olmayan, rahatsız edici duygusal yanıtlara neden olabilir. Bilişsel terapilerde amaç hastanın katılaşmış otomatik düşünce biçimlerini esnetmek ve ona alternatifli düşünmeyi öğretmektir. Stres aşılama tekniği. Stres aşılama eğitimi tek bir teknik içermez. Didaktik öğretim, Sokratik tartışma, bilişsel yeniden yapılanma, gevşeme eğitimi, davranışsal ve hayali prova, kendini kontrol, kendini eğitme, destekleme, çevresel değişiklik ve olası stresli durumlara hazır bulunuşluk geliştirme çabalarını birleştirir. Tıbbi aşılamaya benzer şekilde bünyeye direnç kazandırmak üzere şu becerilerin kazandırılmasını önerir. Stresin ve stresle başa çıkmanın etkileşimsel niteliğini öğrenmek, uyumsuz tutumlar konusunda kendini kontrol eğitimi ve geri bildirim değerlendirmesi eğitimi almak, başa çıkma repertuvarını beslemek için deney ortamında ve yaşantıda görevler oluşturmak, beklenmeyen stresli durumlarla başa çıkmanın yollarını bulabilmek. Stres aşılama eğitimi tedavi edici ve önleyici temelde klinik ve klinik olmayan ortamlarda uygulanmaktadır. Eğitimin birincil odaklanması hastaların stresin etkileşimsel anlamını kavramalarını sağlamak olduğu için ilk evre kavramlaştırma evresi olarak adlandırılmıştır. İkinci evre hastaların yaşantısal anlamda stresle başa çıkmada beceri kazanma ve prova sürecidir. Üçüncü evre eğitim programlarının geleceğe dönük olma gereğini de vurgulayarak uygulama ve kesintisiz izleme olarak adlandırılıyor. Bu evre hem in vitro hem de in vivo süreçleri kapsamakta ve klinik etkinliklerin kişinin gerçek hayattaki deneyimlerinden aldığı geri bildirim ile karşılaştırılması gereğini vurgulamaktadır.
Özet: Stres kişinin iyi olma durumunu bozan, tehdit eden, istenmeyen, beklenmeyen durumlarda geliştirilen tepkimedir. Psikolojik açıdan acı verici olaylar, baskıcı ve bunaltıcı durumlarda baş edememe durumu stresli hale yol açar. Bireyler stresi ortadan kaldırmak veya stresin olumsuz özelliklerini hafifletmek amacıyla birçok baş etme stratejisi geliştirmişlerdir. Güney Afrikalı yerlilerin zengin bir kokain kaynağı olan koka bitkisinin yapraklarını çiğneyerek, Çinlilerin esrar, Sibiryalı köylülerin kutsal olarak gördükleri çeşitli mantarları kullanarak stresli yaşamdan bir süreliğine uzaklaşmaya çalıştıkları bilinmektedir. Günümüzde insanlar sigara, alkol, çeşitli uyarıcı, keyif verici maddelere stresin vermiş olduğu olumsuz durumlardan uzaklaşmanın yolları olarak yönelmektedir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.